Şükran abla, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugünkü sana olan sorum annelik. Bir anne olarak bize anneliği kısaca bir hani anlatır mısın?
Annelik duygusu herkeste farklıdır. Hani herkes kendi anneliğini ya da kendi duygularını içine katarak anneliği anlatır. Ben de kendi duygularımı anlatayım annelikle alakalı. Dünyanın en zor işi aslında annelik. Yani çocuğu dünyaya getirmekle bitmiyor olay. Ondan sonrası zaten çok önemli. Çocuk nasıl böyle yavaş yavaş hareket etmeye başlıyor ya da sürünmeye başlıyor ya da yürümeye başlıyor. Onları sen de aslında çocukla beraber öğrenmeye başlıyorsun. Yani onunla beraber hayatı sen de yaşıyorsun. Bir defa annelik ömür boyunca yaşadığın sürece yaşayacağın bir korku yani. İşte ona ne olacak, işte ileride nasıl olacak, işte bir yere gitti başına bir şey mi gelecek, işte hep mutlu olmasını istiyorsun, hep iyi olmasını istiyorsun. Yani galiba annelik duygusu ya da bu korkular yaşadığın sürece seninle yaşayan şeyler. Ama bir taraftan da dünyanın en güzel şeyi. Düşünsene yani şimdi senin canın olan, senin canından can olan bir şey var dünyada ve senin karşında.
Anne olmak. <laughs>
Sen onunla beraber sadece kendi hayatını yaşamıyorsun, onun da hayatını yaşıyorsun. Onun haricinde zor yönleri de şöyle var. Çocuğu bir yere kadar, yani 12 yaşına kadar diyeyim ya da bir 11 işte okula başlayan o süreç içinde bir yere kadar anne olarak sen yetiştiriyorsun. Ondan sonra sokaklar yetiştirmeye başlıyor. Ama en önemli olan şey o çocuğa evde senin ne verdiğindir. Senin onu nasıl yetiştirdiğindir. Ve o seninle aldıklarıyla beraber dışarıda da bunu yansıtmaya başlayacak, bunu yaşamaya başlayacak. Yani aslında annelik çok yani zor olduğu kadar çok kutsal da bir şey. Senin duygularını çocuk alıyor, senin yaşama tarzını çocuk alıyor, senin inandığın şeyi çocuk alıyor. İleride de onun hayatında da bunlar belirleyici oluyor tabii. Onun haricinde de evde kopuk olursan çocuğundan işte fazla zamanın olmaz işten dolayı ya da hayat şartlarına fazla onunla zaman geçiremezsin, onu dinlemezsin. O zaman da ne olur? Evde bir kopukluk olduğu zaman da dışarıda yine o dışarıdaki hayatı başladığı zaman da kendisine yine yani kendini anlatabilmesi için kendine gruplar oluşturmaya başlar. Bu da nedir mesela? O çocuklar da yine ailede kopuk olan çocuklardır. Ve o gruplar içinde de çünkü burada çocuğun tek amacı var, kendini ispat etmektir. Aileye, anneye, babaya kendini ispat edemeyen çocuklar da dışarıdaki o gruplarına kendini topluma ispat etmeye çalışırlar. Bundan dolayı da işte Kötü yere kayma olayları çok fazla.
Hani ben büyüdüm, ben artık kendi ayaklarımın üstünde durabilirim gibisinden mi ispat?
Ya o olabilir. Onun haricinde başka yerlere sapma olabilir. Bu nedir mesela?
Bu her çocuğun ama bir geçiş dönemidir o. Kızlarda da erkeklerde de o yok mudur? Hani ergenlik dediğimiz.
O vardır da şöyle bir şey vardır ama bir çocuk evde güvende olduğunu bilirse, sevildiğini bilirse, dinlenildiğini bilirse, anlaşıldığını bilirse dışarıda seçtiği arkadaşlar da böyle arkadaşlar olur.
Hı hı.
Ama bir çocuk evde anne başında değil, baba başında değil, kimseyle muhabbet edemiyor, sohbet edemiyor, bir şey paylaşamıyor, ne olur? Dışarıda da kendine o tür arkadaşlar bulur. O tür arkadaşlar bulduğunda da nasıl kötü şeyler yaşar? Ne bileyim ben, içki gibi ya da daha kötü alışkanlıklar gibi, yani burada açık açık ismini vermek istemiyorum ama kötü alışkanlıklar yaşamaya başlar.
Sigara.
Aileden daha çok fazla kopmaya başlar. Ondan dolayı da bir çocuk şey gibidir mesela, böyle işlemek gerekiyor çocuğu. İşlemek için de yanında olmak gerekiyor. Dinlemek gerekiyor çocuğu. Çocuğu böyle küçük bir çocuk gibi görmemek gerekiyor. Büyük bir adam gibi dinlemek gerekiyor. Büyük bir insan gibi dinlemek gerekiyor. Ondan dolayı da zaman zaman ayırmak gerekiyor çocuğa. Çocukla beraber spor yapılmalı, çocukla beraber yürüyüşlere gitmeli, yemeklere gitmeli, paylaşımlarda bulunmalı. Yani çocuğu yalnız başına bir köşede işte büyüsün düşüncesini bırakmamak gerekiyor. Yani öyle nasıl söyleyeyim, çocuğun hayatı aslında o kadar güzel ki her şey annenin elinde, her şey babanın elinde, ailenin elinde. Onu işlemek gerekiyor derken de dediğim gibi yani böyle 3 yaşında da olsa bir şey anlatmaya çalışıyor. Sen anlamıyorsun belki ne dediğini ama onu bile ciddiye almak gerekiyor. Çocuğu resmen ciddiye almak gerekiyor. Onda kopmamak için elinden geleni yapmaya zorundasın yani bir anne baba olarak. Bazen yanlışlar yapıyor, hatalar yapıyor. Bir de özellikle de o hataları mesela işte ona anlatırken kafasına vurur gibi değil de yine o hataları dinlerken bile anlayışla dinlemek gerekiyor. Bazen anlatırken bile onun yanlış olduğunu anlatırken bile o kadar açarak, o kadar güzel bir şekilde anlatman gerekiyor ki o çocuk diliyle onu anlaması gerekiyor. Onun haricinde de şunu hiçbir zaman yapmamak gerekiyor. Genelde anne baba kendi üzerinde çok örnekler veriyor. Mesela işte bak biz okumadık da böyle oldu, biz okumadık da şöyle oldu. Bu örnekler de mesela yanlış örnekler. Çocuğun her zaman Önünü açmak gerekiyor. O senin gibi de olmaz, bir başkası gibi de olmaz. Ona bir imkan vermek gerekiyor. İşte hayat budur ve sen bu hayatı alacaksın ama kendi istediğin gibi yine yönlendireceksin. Yani çocuğa fırsat vermek gerekiyor. Çocuğu işte bırakıyorsun, işte git şunu yap, bunu yap diyorsun ama hep elinde tutarak, ama hep böyle senin istediğini yapması için elinden geleni yapıyorsun. Hayır, bir zamandan sonra onun kendi hayatı vardır. Onu sadece uzaktan izlemelisin. Tabii ki anne baba olarak her zaman yanında olmalısın, doğrusunu da yanlışını da dinlemelisin ama onun kendi hayatını kurması için de elinden gelen çabayı harcaman gerekiyor. Ve şunu söyleyeyim, şunu söylemeden geçmeyeyim. Dünyanın en güzel şeyidir sevgi. Bu anne sevgisidir, baba sevgisidir, kardeş sevgisidir ya da bir sevgili olan sevgidir. Ve sevginin olduğu yerde, anlaşıldığını bildiğin yerde hiç kimse gitmez. Her zaman insan döner dolaşır, sevildiği yere gelmek ister. Çocuğu her zaman böyle görmek gerekiyor. Yani şu bir çatının altında o çocuk mutluysa, seviliyorsa, o çocuk orada anlaşılıyorsa, orada kendini güvende hissediyorsa, orada paylaşabiliyorsa duygularını, o çocuk o evden yani hiçbir zaman kötü bir şey yaşamadan hayatını yaşar, çıkar gider, gezer, dolaşır ama yine gelir. Çünkü sevgi. Sevgi dünyanın en kutsal şeyidir. Sevgisiz kalmayın.